Usability ile ilgili kontrollere bakalım arkadaşlar. E, yaptığımız projelerde e, kullandığımız kontrollerin e, daha kullan, kullanıcı dostu olmasını nasıl sağlayabiliriz? Bunlarla ilgili bazı kontrollerimiz var. E, onlara bir bakalım. Yeni bir proje oluşturuyorum. New Project diyorum. E, Windows Forms Application. Buna da Usability Sample diyorum. İlk kontrollerimizden bir tanesi arkadaşlar, Toolbox'tan All Windows Forms'tan e, Property Grid kontrolü. Property Grid kontrolü bizim Visual Studio içerisindeki Property panelinin bir benzeri. Ama bunu ne yapıyorsunuz? Bunu arkadaşlar ekranınıza yerleştirerek runtime'da kullanıcının belli başlı property'leri değiştirmesine izin verebiliyorsunuz. Ee, bunu bir sağa doğru yaslayalım. Sağa yaslayalım. Şöyle. Biraz da genişletelim. Okay. Sonra bir tane buton yerleştirelim ekranımıza. Mesela e, buton bire tıklandığı zaman arkadaşlar veya buton birde işte e, mouse üzerine geldiği zaman bizim property grid'imizin e, selected objesini değiştirmemiz gerekiyor ki onu gösterelim. Burada bir değer göstermek istiyorsak property grid'in selected e, obje özelliğini, bakın şuradaki selected obje özelliğini ayarlamanız gerekiyor. Design time'da yaparsanız tek bir e, kontrolü yapar. Burada ben buton dersem bakın buton birin özelliklerini çıkartıyor burada, gördünüz mü? Yok e, şey dersem işte list box dersem onu yapar. Şuradan bir tane list box taşıyalım mesela. List box. Şöyle diyelim. Butona arkadaşlar mouse'u getirdiğimiz zaman click olmasın da butonun e, mouse enter event olsun. Aynı şekilde list box'ın da mouse enter eventini yakalayalım.
İkisinde de. E, butonun mouse enter'ında property grid bir property grid bir nokta selected object eşittir buton bir diyorum. List box'ınkinde de list box bir diyorum. Aynı zamanda mesela property grid'in sort'unu da değiştirebiliyorsunuz. Property grid nokta property sort eşittir property sort nokta alphabetic. Hani bizim e, Visual Studio'da A'dan Z'ye diye bir işaret var property panelinde. Aynı işi yapıyor. Categorize dediğimiz zaman e, behavior, appearance vesaire diye kategorize hale getiriyor. Hem categorize hem de alfabetik dediğimiz zaman her ikisini birden yapıyor. Alfabetik diyelim. Alttaysa, buradaysa e, categorized olsun. Çalıştırdığımız zaman arkadaşlar, şu anda default e, buton biri ben seçmiştim. O yüzden buton bir gözüküyor burada. Şu anda bakın listin üzerine geldiğim için şu anda listin üzerine geldi. List box birin üzerine geldi ve onun kontrollerini kategorize olarak gösteriyor. Ee, eğer ki ben buradan içerisine item eklemek istiyorsam şuradan collection'larına basıp mesela e, İstanbul, Ankara, İzmir deyip ekleyebilirim. Bunu eklediğim zaman da direkt burada gözükür arkadaşlar. Butonun özelliklerini değiştirmek istiyorsanız e, butonun text'i ne olsun? Selam mesela olsun. Direkt runtime'da bunu kullanarak yaptığınız kontrolleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Property'lerini değiştirebilirsiniz. Burada yine kullanarak, butonları kullanarak alfabetik veya kategorilere göre sıralama yapabilirsiniz. Property Grid kontrolümüz bu. Progress Bar kontrolünü nasıl kullanıyorduk? Onu da şöyle kullanıyorduk. Ee, Progress Bar'ımızı ekrana sürükleyip bırakalım. Şöyle biraz büyütelim. Progress Bar'ımızın arkadaşlar özelliklerine baktığınız zaman Ee, bir, bir kere minimum ve maksimum diye değerlerimiz vardı. Min ve max diye değerlerimiz vardı. Ee, step diye bir değerimiz vardı. Step değeri ne işe yarıyordu? Ee, bizim e, progress barımıza her bir step atlattığımızda kaçar kaçar artacağını söylüyorduk e, progress barımıza. Perform step diye bir tane ne vardı? Perform step diye bir tane metodumuz vardı. Her seferinde buradaki step, verilen step değeri kadar arttırıyordu. Mesela şöyle bir şey yapalım. Minimumunu sıfır yapalım. Maksimumunu bin yapalım. Step'i de bir yapalım. bir yapalım. Ondan sonra şu bizim butona bastığımız zaman buton bire click'inde, buton birin click'inde e, bizim progress barımıza step at, arttırsın, step arttırsın. Böyle de yapabiliriz. Şöyle for i eşittir sıfırdan bine kadar progress bar bir nokta perform step diyebiliriz. Bunu dediğimizde sonuç şöyle olacaktır. Çalıştırdığımız zaman sıfırdan bire kadar sayacaktır. Ya da arkadaşlar bunu kapatalım. Ya da şöyle yaparsınız. Progress bar bir nokta increment dersiniz. yüze yüz tane arttırsın dersiniz. Çalıştırdığınız zaman bu sefer butona her bastığınızda şöyle yüzer yüzer artar arkadaşlar. Bunu kullanacağınız case'e göre, duruma göre ikisinden birini seçebilirsiniz. Eğer ki data sayınız belliyse her bir datada belli bir oranda işte increment ettirebilirsiniz. Veya çok data gelirse çok increment ettirirsiniz. Az data gelirse daha az yükseltirsiniz. Yok, belli bir sürede yapılacaksa o zaman per, e, perform step koyarsınız. O süreyi eşit aralıklara bölersiniz. Ve o aralıklarda step attırırsınız. Böylece sürenin sonuna kadar da doldurmuş olursunuz. Bu şekilde de sonuna kadar geliyor. Bu da bizim progress barımız. Bunun haricinde arkadaşlar, progress bar haricinde bir de bizim e, error provider'ımız vardı. Error provider ne işe yarıyordu?
Error provider ne işe yarıyordu? Error provider'da arkadaşlar e, kontrollerimizin içerisinde bir hata olup olmadığını kullanıcıya haber veriyordu. Aynı bizim web'teki e, required field validator'lar veya işte e, express e, regular expression validator'lar gibi düşün. Yani bir validator kontrolü gibi düşünün. Burada ama validasyon işlemini tabii biz yine kendimiz yapıyoruz. E, nasıl kullanıyoruz onu? E, ona da bir bakalım. Önce mesela ekrana bir tane error provider sürükleyip bırakalım arkadaşlar. Yine All Windows Forms'un içerisinde error provider diye bir kontrolümüz var. Bunu sürükleyip ekrana bırakalım. Görsel bir kontrol değil zaten bu. Bunu koyduğumuz zaman ekrandaki diğer kontroller bundan etkileniyor. Ekrana iki tane text box koyalım. Ee, bu text box'ları da e, validate ettirtelim. Şöyle common kontroller içerisinden text box bir, text box iki diye aldım. Şimdi ee, ne yapıyorum? Validasyon işlemini nerede gerçekleştiriyorum? Her bir kontrolün arkadaşlar özelliklerinde, property'lerinde açtığımız zaman e, eventleri içerisinde validating diye bir eventi var. Zaten detayına geldiğiniz zaman occurs when the control is validating. Kontrol edilirken çalışıyor arkadaşlar. Bir de validated eventi var. Kontrol başarılı bir şekilde validate işleminden geçtikten sonra çalışıyor. Dolayısıyla bu bizim işimize yaramaz. Çünkü zaten başarılı bir şekilde validate olduysa orada hatayı göstermemizin bir manası yok. Bizim hatayı göstereceğimiz yer burasıdır. Validating kısmıdır. Buraya bir event handler'ı e, atıyoruz. Textbox iki için de validating event'ini handle ediyoruz. Bunların içerisine kendimiz kendi kurallarımızı yazacağız arkadaşlar. Mesela textbox birde try catch bloğu içerisinde x diyelim. Try catch bloğu içerisinde double x eşittir double nokta parse textbox bir nokta text. Girilen değeri double'a parse etmeye çalışıyorum. Eğer parse işlemi başarılı bir şekilde gerçekleşirse o zaman error provider bir nokta set error'u textbox bir için arkadaşlar null'a eşitliyorum. Boşa eşitliyorum. Eğer exception olursa parse edememiş demektir. O zaman error provider bir nokta set error textbox bir için E, girdiğiniz değer double olmalıdır diyorum. Aynısını textbox iki için yapıyoruz. Textbox ikide de girilen değerin boş olmamasını istiyoruz. If textbox iki nokta text eşit eşit null ise, boş string ise veya şöyle yapabilirsiniz. String is null or empty textbox iki nokta text de diyebilirsiniz. Okay. Eğer null veya boş string ise o zaman ne diyeceğiz? Error provider bir nokta set error textbox iki boş değer giremezsiniz diyeceğiz. Aksi takdirde error provider bir nokta set error textbox iki virgül boş string diyeceğiz. Çalıştırdığımız zaman şu şekilde textbox bire geldim. Hede höde yazdım. Geçtiğim tab'a bastığım zaman arkadaşlar, focus'u kaybettiği anda validation event'i çalışıyor. Validating event çalışıyor ve yandaki e, error provider işaretini veriyor. Girdiğiniz değer double olmalıdır diye. Aynı şekilde burada tab'a bastığım zaman boş olduğu için yine error provider boş değer giremezsiniz diye bize uyarı veriyor. Doğruları girdiğimiz zaman da error provider'ı kalkıyor. Başka bir e, usability kontrolümüz arkadaşlar, status bar kontrolümüz. Bunu zaten daha önceden görmüştük. Status bar kontrolü ne yapıyordu? Alt tarafta duruyordu arkadaşlar. Şu status strip. Sayfamızın en altında, ekranımızın en altında duruyordu. Ve burada e, Kullanıcıya mesajlar gösterebiliyorduk status strip'in içerisinde. Mesela buraya bir label koyalım. Status label. Diyelim ki e, buradaki bir eventten dolayı bu status label'da e, kullanıcıya feedback verebiliriz. Mesela bizim error provider'larımızda hata oluştuğu zaman alt köşede de hata var diye uyarı verelim. Şuraya gelelim. Error provider set error dedikten sonra mesela hemen altına da bizim status strip birin içerisinde status neydi kontrolümüzün adı? Toolstrip status label bir. Toolstrip status label bir nokta text eşittir hataları düzeltin diye uyarı verelim. Bunda da aynı şekilde. Ama boşalttığımız zaman tabii bunu da boşaltmamız lazım değerini. Bu şekilde. Burada programla ilgili feedback verebilirsiniz arkadaşlar. Mesela program arka tarafta o sırada bir işlem yapıyorsa sağ alt köşede bekleyiniz yazabilirsin. Şu anda işlem yapıyor yazabilirsin. Veya oraya progress bar koyup e, progress bar'ı döndürebilirsiniz. Çalıştırdığımız zaman hata yaptık mesela. Bakın sağ alt köşede hataları düzeltin diye bize uyarı verdi. Ta ki hatayı e, düzeltene kadar. Artık düzgün çalışıyor. Başka ne var? Bir diğer kontrolümüz arkadaşlar, e, usability kontrolümüz tooltip kontrolü. Tooltip kontrolü ne işe yarıyordu? Common kontrollerin içerisinde tooltip kontrolü. Bunu da tutup ekrana e, sürükleyip bırakıyorum. Tooltip kontrolünü. Tooltip kontrolü de arkadaşlar bizim araçların üzerine geldiği zaman bir e, balon çıkarmasını sağlıyor araçların üzerinde. Tooltip kontrolün özelliklerine bakarsanız şöyle aktif mi değil mi? Bunu false yaparsanız gözükmez. Ee, otomatik delay özelliği e, ne kadar bekleyecek bir daha açılması için? beş yüz milisaniye. E, auto pop-up delay kontrolün üzerinde ne kadar duracak? Visible olduğu zaman kaç saniye visible kalacak? beş bin millisecond, beş saniye tool, mouse eğer buton üzerindeyse beş saniye boyunca orada yardım menüsünü çıkartacak. Tamam. İşte back color'ı, fore color'ı, bunları ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar gözükmesi için reshow delay yüz milisaniye sonra tekrar gözüksün. Mouse oradan çekilmedi. beş saniye gösterdi ama mouse hala orada. O zaman tekrar yüz milisaniye sonra tekrar gösteriyor. Ee, balon göstersin mi göstermesin mi? Balon şeklinde göstersin mi göstermesin mi? Ee, vesaire şeklinde özellikleri var. Ee, ne yapıyoruz? Bunu koyduktan sonra ekrana zaten tüm bu butonların vesairenin arkadaşlar tooltip diye bir özelliği geliyor. Bakın tooltip on tooltip bir diye bir özelliği geliyor en alt tarafa. Buraya istediğiniz değeri girebiliyorsunuz. Giriş yapmak için tıklayınız diyelim. İsterseniz tooltip'inizi arkadaşlar ikon da verebilirsiniz. Info, warning, error diye. Mesela info verelim. Info diye verdiğiniz zaman o zaman i işaretini çıkartacak başında. Tooltip title'da bir title verebilirsiniz. Yardım diyelim mesela. Tooltip title'a. Çalıştırdığımız zaman bu haliyle buton ikinin üzerine geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın giriş yapmak için tıklayınız. Yardım. Başında da info işareti var. beş saniye durdu. Tamam. beş saniye durdu. Ondan sonra mesela mouse çekip tekrar üzerine durun, yüz milisaniye sonra tekrar çıkartıyor. Devamlı takip ediyor bunu. Eğer buradan e, is balloon olarak açarsak, true yaparsak o zaman şu şekilde gösteriyor. Aralarındaki fark bu.
Tooltip'in özelliği de bu arkadaşlar. Bir de arkadaşlar e, yine usability kontrollerinin içerisinde e, help kontrolümüz var. O da şu, Help Provider diye geçiyor arkadaşlar. Help Provider nasıl çalışıyor? Bu da aynı bizim Windows şey Visual Studio'da olduğu gibi, diyelim ki bir kontrol üzerindeyken F bire bastığımız zaman onun yardımını çıkarıyor. F bir. Eğer C H M dosyasıyla ilişkilendirirseniz veya bir H T M L dosyasıyla ilişkilendirirseniz o H T M L'i gidip açıyor. Eğer ilişkilendirmezseniz hemen o butonun üzerinde yardımı açıyor. Help Provider'ı tutup sürükleyip bırakalım ekrana. Bunun kendine ait çok fazla bir özelliği yok. Asıl e, özellikler kontrollere ekleniyor arkadaşlar. Help Provider kontrollerine ekleniyor. Burada e, Help Provider koyduktan sonra mesela Textbox bire tıkladığımız zaman en altta yine Misc kısmında bakın Help Provider ile ilgili birkaç tane özellik gelmiş. Burada nedir? Help keyword'ü bir keyword set ediyorsunuz bu text box için. Sonra bu keyword arkadaşlar, eğer ki bir help file'ına ilişkilendiriyorsanız o help file'ına gönderiliyor. O help file'ında bu aranıyor. Help Navigator diyelim ki bir C H M dosyasına ilişkilendirdiniz. Eğer ki index derseniz gidip e, indeksini açıyor C H M dosyasını. Sol tarafta indeksini A'dan Z'ye kadar indeksini açıyor. Yok, associate index derseniz bu sefer siz bu help keyword'de girdiğiniz keyword neyse, onun baş harfi neyse, diyelim ki burada text box ya, text box'ta help keyword olarak şey dediniz. Bu kullanıcı adı olsun. Tamam mı? Kullanıcı adı diye bir keyword girdiniz. Associate index dediğiniz zaman kullanıcı adı keyword'ü K ile başladığı için gidip indeksin içerisinde K ile başlayan yere fokuslanır C H M dosyasında. Okey. Eğer find derseniz bu sefer o keyword'ü C H M dosyasında aratmaya çalışır. Kullanıcı adı diye aratmaya çalışır. Bulursa Gösterir. Bulamazsa indekste durur. Keyword indeksi yine aynı şekilde. E, eğer ki C H M dosyanızda keywordlerin bir indeksi varsa onu gösteriyor. Böyle farklı farklı arkadaşlar e, şeyler yapabiliyorsunuz. C H M dosyası üzerinde aksiyonlar gerçekleştirebiliyorsunuz. E, istiyorsanız help string, yani direkt şey yapabilirsiniz. C H M dosyasına göndermezsiniz. Help string'i direkt pop-up olarak gösterirsiniz. Mesela burada e, bu text box boş e, integer değer alır diyelim. Bu text box integer değer alır. Ama bu ne zaman çalışır arkadaşlar? Bu ne zaman çalışır? Eğer ki siz bir e, keyword belirtmediyseniz ve burada herhangi bir e, yardım dosyasıyla ilişkilendirmediyseniz kontrolünüzü, o zaman bu çalışır. Aksi halde e, çalışmaz. Onu nereden ilişkilendiriyoruz? Help Provider'ın en büyük özelliği şu help namespace. Bakın burada da açıklamasını yapıyor. Bir H T M L bir sıfır help file'ına veya bir C H M file'ına ilişkilendirebilirsiniz diye açıklama yapmış. Buraya bastığımız zaman bir C H M file'ı veya H T M L file'ına ulaşmaya çalışıyor. Şimdilik bunu boş bırakalım. Bu haliyle e, çalıştırmayı deneyelim text box'ımızı. Şurayı doldurduk. Şimdi çalıştıralım. Text box'ımızın içerisindeyiz. Bakalım. Şöyle F bire basalım. Burada help'i gösterecektir. Yok, e, bir C H M dosyasıyla ilişkilendirirsek e, şuradaki help namespace'ine bir C H M dosyası bulun arkadaşlar. Şurada help namespace arkadaşlar C H M'nin yolunu veriyorum. Open dediğim zaman şöyle bunu buluyor. Ondan sonra ben artık burada text box'ımın üzerindeyken e, help'e bastığım zaman burada biz e, help keyword'ü vermem gerekiyor tabii ki. Mesela ne olsun? E, Silverlight ile ilgili bir şey olsun. Canvas diyeyim. Silverlight'ta canvas'lar var mesela. Canvas olsun. Bakalım bulacak mı? Şuradan da e, Find'ı seçelim. Find'ı çalıştırsın. Bir deneyelim bakalım. Şöyle bunun üzerindeyken geliyorum. F bire basıyorum. Bakın şeyi açtı. Help dokümanını açtı. Ama search kısmını çalıştırmadı. Bakalım ne, nasıl yapacağız? Ee, Associated Index diyelim. Bir de böyle deneyelim. Bulamadığı için ilgili şeyi getirmedi arkadaşlar. Peki şuradan Keyword Index diyelim. Yok, bulamıyor. Neyi bulduralım buradan? Samples diyelim bakalım. Şu keyword'ü samples diye değiştiriyorum arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim. Ee, topic diyorum. Şuradan da konuya gitsin bakalım. Yok, bulamıyor. İşte orada şeyi ayarlamak lazım arkadaşlar. Tam Help Navigator'ın ilgili indekste yerini bulmak lazım. Tabi bu şeyle de alakalı. Seçtiğimiz C H M dosyasıyla da alakalı. C H M dosyasında öyle bir özellik yoksa tabi çalışmayacaktır. Help Provider da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar.